This time is different.
Bu sefer farklı dedim içimden. Hayatlar hep aynı, farklı isimler. Doğduk, büyüdük, koştuk, yürüdük. Aynı hikaye bak başka birinden. Bu sefer farklı olacak belki. Kader omzuma yükledi derdi. Bitti gitti dedik, geri geldi. Belli ki gökler böyle karar verdi. Bu sefer farklı gidiyor hayat. Kimileri çiğ, hep fikirler bayat. Gördük, tanıdık, bildik, eledik. Bazılar bizle, bazılar heyhat. Bu sefer farklı tutmuştuk bir yol. Bu yolda düştü içime bir kor. Seçtik, başladık, geçtik, zorladık. Diğeri kolay, bizimkisi zor. Bu sefer farklı dedim içimden. Hayatlar hep aynı, farklı isimler. Doğduk, büyüdük, koştuk, yürüdük. Aynı hikaye bak başka birinden. Bu sefer farklı dedim içimden. Hayatlar hep aynı, farklı isimler. Doğduk, büyüdük, koştuk, yürüdük. Aynı hikaye bak başka birinden. Bu sefer farklı sevmiştik biz de. Yer bile açtık bak kalbimizde. Sevdik, ağladık, bittik, tükendik. Ciğer kalmadı be içimizde. Bu sefer farklı uyandım yine. İstemesen de güzeli dile. Kalktık, tektik, yalvardık, ettik. Duayı kabul olmasa bile. Bu sefer farklı batıyor gün. Ne para korur seni ne de ün. Tükettik, bitti, yaşadık, gitti. Geride kaldı, geçti artık dün. Bu sefer farklı olmaz ki ölüm azap değilse olacaktır düğün. Kaçtık sandık ama yakalandık. Ömrün sonunda çözülür düğüm. Bu sefer farklı dedim içimden. Hayatlar hep aynı, farklı isimler. Doğduk, büyüdük, koştuk, yürüdük. Aynı hikaye bak başka birinden. Bu sefer farklı dedim içimden. Hayatlar hep aynı, farklı isimler. Doğduk, büyüdük, koştuk, yürüdük. Aynı hikaye bak başka birinden.